Boswellia, Boswellia, Boswellia serrata. Aha. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çocuklar da haklı. Boswellia. Boswellia serrata. Boswellia serrata. Sakız ağacına benzer bir ağaç. Bunun gövdesi ilkbaharda çiziliyor. Oradan akan reçine bu. Biz bunu destilasyona damlatırarak ne yapıyoruz? Ekstraktını, özünü elde ediyoruz. Ekstrakt. Reçinenin de ekstraktı. Boswellia. Hindistan'da Profesör Doktor Salih Salaki standartize hale getirmiştir ekstraktını. Bosvelik içerir. Bosvelik asit içerir. Bosvelik asit aklına gelen her türlü mikrobik olmayan enfeksiyonlara karşı. Romatit artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji, ülseratif kolit, kolit morbus Crohn, astım. Ya o kadar çeşitli hastalıklara etkili ki kortizondan üç kat daha güçlü ve yan etkisi yok. Enfeksiyonlara karşı. Kim diyor bunu? Hatta yeni bir çalışma beyinde ödem oluşmasını önlüyor. Yani hidrosefali. Allah korusun, hidrosefali ne oluyor? Beyinde su birikiyor, çoğalıyor, ödem oluşuyor. Beynin fonksiyonlarını bozuyor. Şant takıyorlar falan filan, oradan akıntı oluyor. Çok kötü bir durum. Allah kimseye vermesin. Hidrosefaliyi, beyinde ödem oluşmasını önlüyor. Bu yeni bir çalışma. Alman Eczacılar Birliği'nin yapmış olduğu araştırma sonucunda Frankfurt Üniversitesi'nde birlikte çalışmışlar. Ne yapmışlar? Romatizmaya karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Yine Almanya'da Tübingen Üniversitesi yapmış olduğu araştırmalarda kronik enflamatör, yani kronik hastalıklar önlediğini belgelemişlerdir. iki yüz altmış hasta üzerine yapılan klinik araştırmalarda romatizmaya karşı etkili olduğu belgelemişlerdir. Evet. Yine dizde osteoporoz, kemik erimesine karşı etkili olduğu otuz hasta üzerinde yapılan tedavi denemelerinde belgelenmiştir. Bunlar Almanya'da yapılan araştırmalar.
Yine yaşları yaşlı insanlarda gözüken romatoid artrit, yüz yetmiş beş romatoid artrit hastası tedavi edilmiştir. Astım ve bronşiti olan seksen hasta tedavi edilmiştir. Astım ve bronşiti. Yani hem romatizmaya, hem multiple skleroza, hem hidrosefali rahatsızlığına karşı, hem Alzheimer, hem gut, birçok hastalığa karşı etkili. Çünkü neden? Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki yağlar yağ asidine, oleik asit, oleik asit, araşidonik asit, araşidonik asit, prostaglandin E bir, E iki, bu da kolesterola, hormona dönüşür. Tüketmiş olduğumuz gıdalardaki yağlar. Hayvansal yağ, et tükettin, hayvansal yağ. Yumurta yedin, hayvansal yağ içerir. Bitkisel yağlar, zeytinyağı, çörek otu yağı vesaire vesaire. İşte burada bu dönüşümü sağlayan enzimler var. Bu enzimlerden biraz anormallik olursa karaciğerde sorunlardan dolayı ne olur? Prostaglandin E bir, E iki yerine lökotrin ortaya çıkar. Lipoksijinaz denen bir enzim sistemi bozar. Lökotrin enfeksiyonlara sebep olur. Mikrobik olmayan romatizma hastalıkları, bağırsak rahatsızlıkları, astım rahatsızlığı vesaire vesaire. Mikrobik olmayan birçok hastalık ortaya çıkar. Bunların hepsine Boswellia serrata ekli, etkili. Nereden biliyoruz? PubMed'e bakalım. Gökçek'te dediği bir şey yok. Gökçek de Allah'ın aciz bir kulu. Evliya değiliz. Hacı hoca değiliz. Efendim bakalım. <laughs> Boswellia serrata. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ben şuraya çıkmasını istiyorum. O başka türlü bir şeyler çıkıyor. Tamam. yedi yüz kırk dört klinik araştırması yapılmış. yedi yüz kırk dört klinik araştırmasında romatoid artrit, ankilozan spondilit, fibromiyalji vesaire vesaire iyi geldiği belgelenmiş. Anti-enflamatör, yani her türlü enfeksiyona karşı etkili olduğu belgelenmiş. Aa, o kardiyovasküler kalp damar rahatsızlığına karşı etkili olduğu belgelenmiş. Oksidatif serbest radikalleri yok ettiği belgelenmiş. Klinik araştırması. Efendim mesela kemik erimesine karşı osteoartrit, kemik erimesine karşı kemik ilti-, eklemi, eklem iltihaplanmasına, kemik iltihaplanmasına karşı etkili olduğu belgelenmiş.
Ee, serebral, Allah Allah, beyinde tümör, beyinde tümör oluşmasını önlediği belirgin. Bu da yeni bir çalışma. Çok güzel. Yani güzel çalışmalar oluyor. yedi yüz kırk dört klinik araştırma. Bunların her birine bakacak halimiz yok. Baksak zaten.